Merhabalar sevgili Lego severler. Bugün sizlere 4 tane Lego Star Wars setini gösteriyorum. Bu dördündeki aralarındaki beraberliği göstereceğim. Şu üçü geçen senenin setleri, 2019'a ait olan setler. Daha doğrusu 2020'nin başında çıkan setler. Kylo Ren Shuttle 2020'de çıkan. Sith TIE Fighter, bu da 2020'de birinci ayda çıkan. Ve Poe Dameron's X-Wing Fighter 2020'nin birinci ayında çıkan. Ve Knights of Ren Transport Ship, yani Ren şövalyelerin transport gemisi. Şimdi bu dört setin arasındaki beraber olan beraberliği size söylemek istiyorum. Bu dört seti birden alırsak 6 tane Star Wars universumundaki Ren şövalyelerini tamamlıyoruz. Ren şövalyelerini hatırlayalım. Sizlere resim göstermem gerekiyor. Telif hakları yüzünden filmden parça göstermek istemedim. Star Wars universumunda 6 tane var. Bu 6 taneyi şöyle tek tek silahlarına da bakmanızı tavsiye ederim. Altısını tamamlayan bu 4 setle beraber altısını tamamlayan figürlerimiz ortaya çıkıyor. Bu setleri alırsak. Bugünkü konumuz Ren Şövalyeleri. Altısını bir araya alabilme. 6 tane olduğu için 6 tanesini böylelikle bir araya getirmiş oluyoruz. Tabii bu en son Knight of Ren Transport Ship'te 75-284 daha yeni çıktı. 8. ayda, 8. ayın birinde çıktı. Ağustos'un birinde çıktı. Daha onu Tamamlayamadım. Çünkü size başka bir sözüm var biliyorsunuz. Türkiye'den geri döner dönmez size piyanoyu söz verdim. Ve de arkadaşlar bakabilirsiniz. Başladım bile. Bu hafta içinde size piyanoyu bitireceğim yani. Ama bugün bu son çıkan setle bu 6 figürü tamamladığımız için sizlere bu 6 figürü göstermeden duramadım. Bir ara vereyim dedim piyanoya. Sizlere bu 6 figürü göstermek istiyorum. Deminki set aklınızdaysa, deminki resimde zaten hepsini bir arada bulmak zor. Fazla Star Wars universumunda fazla filmde fazla oynamıyorlar. Yani birkaç saniye diyebiliriz bu şeyler ama tabii ki bambaşka çok güzel karakterler yani. Arka taraflarını da göstermiş olalım. Hepsinin ki hiç olmazsa tamam olmuş oluruz. Tabii hiçbirisinin kollarında print göremedim. Hepsi arkalı önlü print. 4 tanesinde suratları da yok. Suratları siyah yapmışlar. Yani maskeleri olduğu için altındaki resimler, altındaki kafalar siyah yapılmış. Sırf şu ikisinde surat da var. Şunu da göstermiş olayım size. Detaylara bakarsak çok güzel şey oldu. Ve sonunda bu 6 şövalyeyi tamamlamış bulunduk. Tabi bu 6 şövalyeyi bir araya getirmek için 4 tane set almamız gerekiyor. Bricklink'te tek tek şövalyeleri de alabilme imkanınız var. Fiyatlarınızı kendiniz bakabilirsiniz. Tabi bu ara 8. ayda çok yenilikler çıktı. Size 9. 10. aydaki çıkacak yenilikleri de anlatmıştım. Harry Potter'ın Çapraz Sokağı 400 euroluk bir set. Onda o sokaktaki hangi dükkanlar geleceği belli oldu şu anda. Onları size paylaşmak istiyorum. Ondan sonra yeni bir dedikodu var.
Roma'daki Colosseum 9000 parçalı en büyük Lego set olacak diye. Size ondan birkaç kareler. Benim tahminim 1'de 300 modeli olacak. Ondan sonra 8. ayda çıkan yeni Iron Man, Star Wars setlerini komple size tanıtmak istiyorum. Yani bu aralar o kadar yenilikler var ki size her gün bir video yapmak gerekebilir. Gerçi ben de çok büyük bir zevkle yapıyorum. Size yetiştirmeye de bakacağım. Ama önce tabii ki piyano. Seyrettiğiniz için çok sevindim. İyi akşamlar sevgili Türkiye'm. İyi akşamlar Lego severler.